Ve gelişmelerle karşınızdayız. Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye enerji ithal etmeyen bir ülke durumuna gelecek. Enerji Bakanı Hilmi Güler, başta Karadeniz olmak üzere Türkiye'de birçok sahadan beklentilerinin olduğunu açıkladı. Öte yandan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Mehmet Uysal da Türkiye'nin Irak'ta ilk defa fiziken petrol aramaya başlayacağını söyledi.
Enerji bağımsızlığımız benim uzun zamandır dile getirdiğim bir konu. Mümkün mü? Evet arkadaşlar, enerji bağımsızlığımız Karadeniz'deki rezerv, potansiyel rezervlerin çok büyük olması nedeniyle mümkündür. Karadeniz'de yapılacak keşiflerin ardından Türkiye 2023 yılından itibaren petrol ve doğalgaz ithal etmeyen bir ülke olacaktır. Hindistan'ın milli petrol şirketi ONGC, Gazprom ve Türkiye Petrolleri Ortaklığı Irak'taki bir sahaya teklif vermek üzere bir anlaşma imzaladılar ve bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Teklifin hazırlanması aşamasındayız. Tekliften sonra eğer o ihalede bu teklif kazanırsa bu sefer Irak'ta fiziki olarak da işbirliğimizi geliştireceğiz.
2023 yılı nihai noktadır. 2023 yılına kadar biz bu yıldan itibaren aslında adım adım bu hedefe artan oranlarda keşiflerle varacağız.